Özüm, şimdi sana bir soru soruyorum.
Söyle.
İlk girdiğin ortamda soğuk mu davranırsın, sıcak mı davranırsın?
Ben kapıyorum abi. <laughs> Yoruldu. Sabahtan beri diyordunuz. Her teşekkür ederim aşkım. Ne demek istiyorsun sen? Ah. Oğlum yerleme yaptık ya, daha ne kadar yapalım? Benimki de kalp. Kalbi. Gittiniz beni silmeye şikayet ettiniz he. Ben sizinle görüşeceğim. Bana çay demeyin. Kurbanınız olayım. Yeter.
Five minutes later.
Let's go.
Gerizekalı ışık seni.
Babayım. Amanın anı.
Beni arıyor, beni soruyor, hayırdır inşallah. Hey! Neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa, sabah olup uyanınca her şey yine aynı.
Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin. Rest rest düşmanıma. Rest rest düşmanıma.
Diye neyse. Ben neredeyim kanka?